Oyuncum.com'dan herkese merhabalar. Bugün Splinter Cell Blacklist'e bir ilk bakış atacağız. Oyunun genel olarak arayüzünde sizi böyle bir ekran karşılıyor. İlk görevinizi tamamladıktan sonra karşınıza E'ye bastığınızda kendi görevlerinizi kendiniz seçebiliyorsunuz. Ama tabii ki yine de bu alanda da size bir zorlama yapılıyor. Yani istediğiniz haritada istediğiniz yerden başlayamıyorsunuz. Sırasıyla gitmek zorundasınız.
It's an interesting report, Briggs.
Safe House görevine başlayacağız biz.
Tell me a little more about it.
Sir, it is in my opinion that we're on the verge of another 9/11.
Daha önceden girdiğimiz için bir resume diyeceğiz mi?
Cross-referencing certain flag terms have suggested contact.
Hayır demeyeceğiz. Yeniden başlayacağız.
What do we have in Benghazi?
My contact is at a CIA safe house.
Oyunun her başlangıcında veya oyun içinde size kısa bir arayüz videoları göstertiyor, animasyonlar göstertiyor.
They've detained a subject.
Oyunun genel olarak grafikleri çok hoş. Unreal oyun motoru ile yapıldığını söyleyelim.
Show me the safe house.
Geçiyoruz videoyu.
Grim says you gotta keep Kobin alive, so it's nothing lethal.
Burada oyuna başlamadan önce, her göreve başlamadan önce kendinize bir silah, ekipman veya diğer kişiselleştirmeleri seçiyorsunuz.
Recommended gear starts with smoke and flashbangs, not frags.
Adınızı değiştiriyorsunuz vesaire. En sağ kısımdan da çıkış deyip oyuna başla diyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. İlk görevimiz Libya'da geçiyor. Libya'da bir Amerikan askerini kurtarmaya çalışacağız. Oyun genel olarak çatışmaya girmiyorsunuz kısacası. Çatışmaya girdiğiniz anda kazanma olasılığınız %10. Yani o da sizin yeteneğinize kalmış ama çok zor. Gizlenerek tek tek adamları aklayarak gitmeye çalışıyorsunuz. Ve bu da oyuna ayrı bir gerçekçilik katıyor tabii ki. 30 kişinin arasına girip sağ çıkmak gibi bir durum yok oyunda. Halen bekliyoruz bu arada oyunun yüklenmesini. Ve oyuna girdik.
Grim, give me a sit rep.
Oyunun genel olarak ESC'ye bastığınızda ayarlar menüsü kolay. Fakat insana bir kasıyor hissi veriyor çünkü menüdeki efektler vesaire. Ama kasmıyor. Sesleri biraz kısacağım, oyun seslerini.
<clears throat> Sağ kısımda da oyunda 5+1 sistem kullananlar için hoparlörü nereye koymanız gerektiğini göstertiyor. Oyunu daha akıcı bir şekilde oynayabilmeniz için. Oldukça güzel bir görsel olmuş orada.
Problem. I've been pinging my contact since you got on the ground. He isn't responding.
Briggs, do you have a visual on the safe house?
I just got here. It doesn't look good. I'm seeing militia all over the plaza.
Merhaba.
I'm entering the plaza. Militia's blocking the front door access.
Silah sesi mi geldi?
Sam, do you need me to change position? Meet you on the ground?
Get eyes from the southwest corner of the plaza.
Evet.
Copy.
<clears throat>
Moving now.
Grim, keep trying to reach our contact. Let me know if you get through.
Copy.
Karakterimize bakıyoruz. Bu arada çantada bomba falan yok.
Bathroom, you got one.
Sokak görünümünü geçtikten sonra göreve hazırlandığında çıkartıyor, kıyafetlerini giyiyor.
In the alley.
Birazdan da bunu göreceğiz. Kapı kendiliğinden kapandı. Burada bir dilenci var sanırım.
Shukran, Habibi.
Dilenciye.
Briggs, status.
Oyun şimdilik sokakta geçiyor.
Still moving, Sam. Seeing a lot of militia down there. Might get loud.
Tab'a bastığınızda Assassin's Creed hayranları bilir. Böyle bir silah seçme menüsü karşınıza geliyor. Zaten direkt arayüzde Ubisoft'un diğer oyunu Assassin'e benziyor.
Keep it quiet as long as we can. Move into the side entrance.
Hand on, hand lethal. Q'ya bastığınızda duvarların arkasına saklanıyor. Ki burada saklanmayacak çünkü biz görevde değiliz.
This last one was heavy. It's the American diet.
Evet, Q'ya basın dedi.
CIA guys eat cheeseburgers and weigh 1,000 pounds.
Gördüğünüz gibi duvarın arkasına.
I hope he enjoyed his last one.
Space'e bastığınızda şu mouse'un altında gösterilen yerlere gidiyorsunuz.
If he'd stayed home like he should have, he'd get to have plenty more.
Yani yaklaşmanızı sağlıyor.
Instead, he came here.
Bir ipucu diyelim onlara. Sürekli saklanma yerleri bulabiliyorsunuz.
You get between the boss and something he wants, odds are you will end up dead.
E'ye bastığınızda rakibinizi yakından alıyor.
I'm sure this guy didn't want to defend that useless coward Coben either. If we could ask him, he wouldn't be dead.
Evet. Şimdi tekrar Space'e bastığınızda
If we could ask him, he'd probably agree with you. Aren't you the funny one? How long do we wait out here?
alta basıyoruz öncelikle.
As long as we have to. We watch the exit. Anyone fucks with us is shot.
Niye basmıyor?
No questions.
Bir saniye.
Or prisoners.
<clears throat>
Too much trouble, especially loudmouth Americans. Fine with me. I think I did something to my back.
Sanırım biraz bekleyeceğiz.
Got too heavy for you? You try carrying Mr. Fat Ass USA down all those stairs. All right, all right. Stop complaining. Asshole.
Şu adama nişan alıp Normalde şuraya gitmemiz gerekiyor ama niye böyle bir oyunda takılma yaşatıyor? Onu çözebilmiş değilim. Hareket edemiyoruz. B'ye basalım. Keleşi alabiliyor muyuz? Hayır. Evet, geçelim artık. Bayağı bir sıkıyor bu bölümler. Sürekli size öğretici bir şey yapmışsın. Hadi artık, çok sıkıyor bu bölümler insanı ya. Taba basalım, silah almaya çalışalım. Bunu alacağım. Şimdi gösterdi arkadaşlar. İki kişinin kafasına işaretlememiz gerekiyor. Biraz teknoloji harikası bir oyun. Şimdi alta basarak ateş ettiğinizde ikisini birden alıyor. Ben biraz önce elektrik silahını almıştım. Şimdi normal pistol alacağım. Alta bastığınızda CTRL ile birlikte ikisini de alıyor.
Inside the safe house.
Negative. I'm still moving. Do you want me to...
No time. I'm moving in.
Gördüğünüz üzere. <clears throat>
ودلوقتي كويسة شوية وكده.
Burada yine bir kişiler var.
على ما
Burada biraz fazla oldukları için
تقريبا أنا فهمت هيظبط إزاي.
elektrikli silah alacağım ben. Çünkü 1-2 vuruşta ölmüyorlar.
عاوز تعمل كده؟ لا، أنا عاوز أتفرج على
Öncelikle
يا ربي. He's right there.
şimdi normal silahımı alıp onları öldüreceğim. Bayağı bir güzel bir giriş oldu bu arada. Açsaydın keşke. <coughs> Bu arada yukarıda yine birileri var.
Damn, you've got multiple targets ahead. One on the
E'ye basıp ışığı kapatın diyor.
Is there a viable stealth approach?
Go into the room to your right, out the window and traverse the ledge.
Işığı kapattığımızda buraya biri geliyor.
Nice work.
İkisi gelmesin. İkisini alamayız. Geçmiş olsun. E'ye basıp birini alacağım.
Yapamadım. Maalesef silahla aldım. Biraz da canım gitti. Bu arada arkadaşlar yine can çekişiyor. Halılarım filan. Aman tanrım. Işığı kapat ışığı. Adam yere düşünce E'ye halıların değişmesi falan çok iyi. Silah alacağım yerden. Aldık mı? Aldık. Hop, Q'ya basalım. Pozisyonumuzu alalım. Burada başka biri var mı? Bunlar sivil. Bunlara ateş edemiyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınızda üstüne gitmiyor. Ancak yanına ateş ettiğinizde gidiyor. Güzel bir şey aslında. Sivilleri öldürmemiş oluyorsunuz. Oyun Assassin's Creed'in yeni nesili diyebiliriz. <clears throat> Silah versiyonu. Bu arada biraz kapatıp hemen E'ye basacağız. Çok güzel. Q'ya basacağım.
عاوز تعمل ايه بعد نخلص هون؟
10.000 para verdi bana, 10.000 dolar. Güzel bir şey. Başka birisi var mı burada bakalım? Yok.
I'm in position, Sam.
Locked.
Any sign of our contact?
Can't confirm.
Roger that.
Çok güzel. Demir kapıyı kırmaya çalışmak çok güzel. Gideceğimiz yere 17 metre kaldı. Bu arada çok güzel bir yere girdik. Aman tanrım.
Nice work securing the package.
Roger that.
It's not him. You confirmed Copen was in here, Briggs.
O oyuna başlamadan önce bahsettiğimiz
Right place, right build, I assume, sir.
Don't make assumptions.
Roger that.
Amerikan askerini kurtardık.
Enemy transport dropping hostiles, at least a dozen.
Şimdi onu buradan çıkartmaya çalışacağız sanırım.
Moving now.
Tepede bizim askerimiz var.
I'll cover your exit.
O bize komutlar verecek. Biz de buradan çıkmaya çalışacağız. Biraz saklanarak gidiyorum. Tepeye çıkacağım. Burada adam var mı bakalım.
Yok sanırım. Buradan geçeceğim. Önce space'e bastım, sonra Q'ya bastım. İki sefer Q'ya basarsanız, pardon, iki sefer space'e basarsanız infinite çıkarsınız. Bu arada güzel bir çatışma girdik. En kolay seviyede oynadığımıza rağmen yapay zeka çok iyi. Yani sizi vurmadan geçirmiyor diyebilirim. Sağdan geçeceğim.
I'm uploading a shortcut to the police station.
Buradan çıkacağım.
It'll be on your OPSAT.
Şimdi şurada bir kişi var.
Roger that.
Onu nasıl alacağım? Biraz yakınlaşmam lazım. Önce şuradan biraz cephane alalım. Bu arada adamın üstüne nişan alıp vurduğunuzda mermi ters gidebiliyor yani. Mermi direkt adamın üstüne gidip vurmuyorsunuz adamı. Biraz yakınlaşmanız veya beklemeniz gerekiyor. Buradan nereden gideceğiz? İpten geçeceğiz. Hoppa. Burada şarjör falan yok mu? Bakalım. Yok zaten.
Spread out and search.
Arkadan gözükebiliyor mu? Yok. Daha demin biraz açık oldu. Şurayı temizleyeceğim dedik. Yanlışlıkla içeri girdim. Allah kahretsin. Tamam ya, şekil yapalım derken mermi bitti. Space'e basıp şuraya gideceğim. Arkamdan da sıkan var bu arada benim. Nereden sıkıyorlar? Bu arada sürekli sıkamıyorsunuz. Biz 5-6 mermiden sonra zoom'unuz sürekli yukarı kayıyor. Yani teker teker sıkmak zorundasınız. Bu arada bana bir yerden sıkıyorlar ama nereden sıkıyorlar onu bir çözemedim. Yerdeki silahları toplayacağım. Çünkü şarjörüm kalmadı.
Sen benim canımı çok götürdün, ben de seni aşağı atacağım. Atmadı. Çok güzel. Bir yerden sesler geliyor ama duyamıyorum. Nereden geliyor acaba? Bir saniye, yanlış yere gidiyoruz. Buradan geliyormuş. Oyunda yavaş yavaş gitmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü yani sürekli çatışarak bir oyun kazanamıyorsunuz. Sürekli gizlenmeniz gerekiyor. Space'e bastık.
Sam, I'm seeing a high-value target. Single digits on Langley's Most Wanted.
Ya burada çatı var, niye öyle yürüyorsun ki sen?
If you capture him, we'll arrange for pickup.
Burada bir olmamış. Aşağı atlayabiliyor muyuz? Atlayalım. Burada bir arkadaşımız var bu arada. Camı açıp sıksak mı, ne yapsak? Keşke telefon konuşmasını bitirseydi ya. Neyse. Geçmiş olsun.
Grim, what's the best route to Kobin?
Televizyon da düşman olarak. Bu anda şurada bir yerden mermi
Head down towards street level.
Got it.
vardı. Neredeydi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop burada. <coughs> Q'ya basacağım çünkü
Looky here. Hey there.
Z neye yarıyormuş? Işıkları kapattım. Şuradan bir yerden de sıkıyorlar bana ama. Bu sivil arkadaşlar, ona sıkamıyorsunuz. Yerlerdeki mermileri almayı unutmayın çünkü oyunda sürekli bir silah sıkıntısı var gizlenerek ilerlediğiniz için. Fazla mermi vermiyorlar size başlangıçta. Girdiğinizde de çabucak tükeniyor. Burada biri var mı? Yok. Burada biri var mı? Burada da yok.
Aç aç. Kapıyı aç kapıyı. Bir kere bastık. Kapıyı açma stili biraz değişik ama. Bırak ya bırak. Silah al. Gördü.
ماشي.
Çok saçma bir atak oldu ama. Yine de güzel öldürdüm. Arkada mı, nerede vuruyor bana?
هو في المكان.
Silahını alacağım. Silahını almak istiyorum, adam alıyor yerden. <clears throat> Katları temizleyerek ineceğiz sanırım da direkt ben aşağı atlayacağım. Pardon. Space'e basıp Q'ya basıyoruz. Aşağı direkt inmek için. Arabaya binme olsa keşke. Çok güzel bir kapı koymuşlar bu arada ama. Burası beni görünce bir anda kapattı. Niyeyse. Aman tanrım. İşte.
Heads up, Sam.
Direkt buradan ilerliyorum.
The police station's just around the corner.
Copy that.
Buradan gidilmiyor. Buradan gideceğiz mecburen.
Briggs, what's your status?
Kesin burada da bizi bir kabile bekliyor.
I'm almost on site. I scoped out a rooftop 200 meters south of the police station. Eyes on the compound and the street out front.
Biz bomba mı attık?
حاجة ولا انت كمان. تقدر تسميه اي اسم انت عاوزه، بس هو لسه محسوب.
Of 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 of, çok kötü girdik, çok kötü. Çok kötü girdik. Yanlışlıkla çok kötü girdik ya. Allah kahretsin. Ben Q'ye bastım, bir anda yukarı doğru zıplayınca çok kötü bir pozisyona girdik. Başka silahımız yok. Onun için ben kötü bir ortamda olduğumuz için biraz şiddet alacağım. Bununla birlikte oyuncular biraz düşmanlar sersemliyor ya da bir mermide ölüyor. Hop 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 hop. Ah be. Çok kötü öldük ya. Bakalım nereden başlayacağız tekrar. Tekrar buradan başlayacağız. Oba. Bu sefer çok güzel bir giriş yaptık. Bu arada yine köpek. Şurada bir yerde bir kişi vardı, onu hop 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 hop. Sanıyorum canımız çok az kaldı. Buradan biri bana ateş ediyor. Şurada. Onu vurduk. Space'e basıyorum, bölge değiştiriyorum. Şurada biri olması lazım da. Tekrar Space'e basacağım. Yerdeki silahları toplayacağım. Silah dedik, adamı topluyoruz.
Come here and help me search.
انت ايه ده؟
Bana vuruyorlar. Oyun genel anlamda güzel, bir ilk izlenim videosu çekelim dedik. Sanırım bir 10-15 dakikanın sonuna geldik. Yine uzun uzun inceleyeceğiz. Tabii ki sitemizde yazılı incelemesini yayınlayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyuncum.com'dan herkese iyi oyunlar.